Adolf çok yemiş. Karnına bak nasıl şişmiş. Benim yakışıklı oğlum, yakışıklı oğlum benim. Adolf. Adolf. Oğlum. Koca kafa. Hadi gel mamanı ye. Hadi. Hadi. Kediler dağılın bakayım. Şşt, hadi dağılın. Hadi Adolf ye. Davul gibi oldu, hala yiyor ya. Evet. Yamyamlar <laughs> yaklaşıyor. Şşt, hayır. Hayır, uzak durun. Daha sonra siz yersiniz, tamam mı? Hadi ye ye sen ye hadi. Ya oğlum bir çekil ya. Hah, ye hadi. Adolf hadi ye. Göbek nasıl şişti? Arlet. Yok bir şey. Gel Adolf. Hadi Adolf.